Bunların cezaevlerinden bazı mektup kampanyalarının organize edilmesi için tasarlanan bir faaliyetle ilgili olduğunu ifade etmek isterim.
Meclis Başkanı Mustafa Şentop cezaevindeki kirli tezgahı bu sözlerle deşifre etmişti. PKK'lı teröristlere pul gönderen vekiller de belli oldu. HDP milletvekilleri Ömer Öcalan, Remziye Tosun ve Gara'ya gittiği belirtilen Dirayet Dilan Taşdemir'le milletvekilliği düşürülen Leyla Güven'in meclis ödeneğinden pul alarak cezaevine gönderdiği belirlendi. Mektup provokasyonunun detayları da ortaya çıktı. Cezaevlerinde terör örgütü geniş katılımlı bir mektup kampanyası başlatmayı planladı. Bunun için gerekli olan puluysa biri eski 4 HDP milletvekili finanse etti. Meclisin iletişim için milletvekillerine tahsis ettiği ödenek kullanılarak 2000'in üzerinde pul alındı ve 10 farklı cezaevine gönderildi.
Kandil'den talimat alan, kendi iradelerini kullanamayan siyasetçilerin bu kadar ucuz, bu kadar bayağı yöntemlere başvurmasını beklemekten daha doğal bir şey yoktur. HDP kendine yakışanı yapmış. Milletimiz de kendine yakışanı yapıp HDP'ye gerekli dersi verecek diye düşünüyorum.
Milletinin verdiği vergilerle tahsisat olarak aktarılan bir husus, bir terör örgütüne maddi destek sağlayacak şekilde veyahut ona manevi bir katkı verecek şekilde yapılan her davranış bana göre milletvekili yeminiyle de bağdaşmaz, amacıyla da bağdaşmaz. Yapılan işte suç teşkil eder.
Ancak yüklü miktardaki pul girişini fark eden Adalet Bakanlığı yetkilileri organizasyona geçit vermedi. Böylece cezaevindeki PKK'lıların mektup kampanyasının da önüne geçildi.
Şimdi terörle